Çekmeköy Web TV'ye, Ramazan lezzetlerine hoş geldiniz. Umarım Ramazanınız harika geçiyordur. Bugün yine size tam böyle iftarlık iki tane ürün sunacağım. Bir tanesi fırında bir tavuk olacak. İçinde böyle salça, portakal, ondan sonra sarımsak, böyle taze baharatlar, bir sürü şey olacak. Muhteşem bir lezzet. Yanına da böyle sebzeli, havuçlu, bezelyeli bir pirinç pilavı. Muhteşem böyle tepsiye sereceğiz. Ramazan'da soframıza koyacağız. Bence kağıdı kalemi alın, not almaya başlayın. Tavuğun malzemelerine geçiyorum. Bir adet böyle büyük, ben tercih ettim. Bir adet büyük tavuk. Domates salçası, biber salçası. Bunlardan birer kaşık kullanacağım. Birer yemek kaşığı kullanacağım. Aşağı yukarı bir 6 tane sarımsak, 6 diş sarımsak, 2 adet portakal, tuz, karabiber, fesleğen ve kekik. Pirinç pilavının malzemelerine geçiyorum. 2 su bardağı baldo pirinç, yaklaşık 1 kase dolusu bezelye, 1 adet büyük havuç, tereyağı, 3 kaşık, 3 yemek kaşığı ve tuz. Şimdi önce tavuk biraz geç pişeceği için hemen tavuğu fırına atmak istiyorum. Aşağı yukarı tavuğunuzun büyüklüğüne göre 45 dakika, 1 saat, çok da küçükse yarım saatte pişecektir. Tavuğun malzemeleri şöyleydi. Biber salçası, domates salçası vardı. Bir yemek kaşığı şöyle. Belki birazcık daha bu iyidir. Bundan da aynı şekilde alıyorum. Ve salçayla işim bitiyor, kaldırıyorum. Birazcık kekik kokladım ne diye. Birazcık fesleğen. Ondan sonra şurada portakallarım var. Portakalların kabuğunu kullanacağım. Şöyle çok az sarısı sadece. Hiç bu beyazını almadan turuncu kısmını, sarı kısmını portakalın rengine göre şöyle şöyle alın. Beyazına gelmeyin. Beyazı her zaman acılık katar. Çok da fazla olsun istemiyorum. Belki bu kadar yetebilir. Şurayı da aldık mı tamamdır. Biraz da suyunu sıkalım. Bunu kaldırıyorum. Benim şurada süzgecim var.
Portakalı kesip ikisini birden kullanacağım. Şöyle sıkalım kabuğunu. İyicene sıkın böyle. Oh. Hatta iki elle şöyle. İkisini birden sıkalım. Portakal, o tavuğun nasıl diyeyim bu hani o yağlı bir şey tadı vardır ya, portakal onun hepsini alıyor. İnanılmaz lezzetli bir ürün haline getiriyor. Şu diğerlerini de sıktık mı yolumuza devam edelim. Ya diğer narenciyeleri de kullanabilirsiniz. Greyfurt, mandalina, sizin tercihinize bağlı. Ama portakal bence daha sevilen genel bir tat. Ben o yüzden portakalı tercih ettim. Bayağı canını çıkardım yani. Gördüğünüz gibi. Bunları benim arkada çöpüm vardı. Oraya bırakayım. Şöyle bir ellerimi sildikten sonra sarımsağını da yapacağım. Sarımsakları klasik. Şundan da kurtulabilirim artık şöyle. Sarımsakları ben klasik şöyle ezerek yapıyorum. Bol olsun ya. Sarımsağı bol olsun. Sarımsaktan korkmayın. Antibiyotik. Muhteşem lezzet. Her şey var sarımsakta. Ben yine çöpümü yanıma alayım da onları içine boşaltayım. Bunları böyle ayırıyorum kabuklarından. Bu arada ben fırını önceden ısıttım. Yaklaşık bir 200 derece. Tavuğu hemen o fırına atacağım. Bunları böyle. Eldivenle biraz daha zor oluyor tabii. Eldiveni niye taktım? Şimdi burada bir harç hazırlayacağım. Harç, sos ne dersin ama harç aslında. Tavuğun derisini kaldırıp içine böyle iyicene yedireceğim. Yedirirken ellerim çok pislensin istemedim, kirlensin istemedim. O yüzden eldivenle yapacağım. Sonra yağ, sarımsak kokusu falan geçmiyor hiç. İyice tavuğa masaj yapacağım. Evet, son sarımsağıma geliyorum. Ondan sonra çop edeceğim. Sarımsakları soydum, çop ediyorum şimdi. Sarımsakları çop ediyorum. Zaten ezdiğim için ezilmiş sarımsağın aroması daha fazla çıkar. Ezdiğim için iyice aromasını verecek. Biraz da böyle parçaladınız mı yeterli olacaktır. İçinde erir zaten o. Eriyecek böyle o tavuğun içinde bütün lezzetini verecek. Bence bu iyidir. Alalım şöyle koyalım. Bol bol sarımsaklı, portakallı, salçalı harika oldu. Ne kaldı? Tuz ve karabiberini koymadım galiba. Evet, tuz ve karabiberini ekleyeyim. Tuz ve karabiberini ekliyorum. Salça olduğu için tuzunu az koydum. Birazcık daha karabiber.
Şimdi harcımızı hazırladık. Şundan da kurtulayım. Şunlardan bir kurtulayım. Önüm bir rahatlasın. Çöpü de birazdan geri alırım. Dursun. Tamam. Şimdi bunu aldım önüme. İyice homojen olacak şekilde karıştırıyorum. Şöyle kırmızının tonlarında bir harç oluştu. Bunu şimdi iyicene böyle tavuğun içine yedireceğim, yedireceğim, yedireceğim. Masaj yapacağım tavuğa. Tamam. Bundan kurtuluyorum. Şimdi tavuğu ben böyle direkt de fırına atabilirim. Ama üstünü kapatırsam hızlı pişer. Direkt atarsam yavaş pişer. O yüzden üstünü altını şöyle bir yağlı kağıtla kapatacağım. Tavuğumu alıyorum. Bunu fırın poşetlerinde yapabilirsiniz. Fırında böyle poşetleri vardır tavuk için. Ama benim tavuğum bayağı hani <laughs> iri kıyım yani, doyurur. Tam böyle iftarlık. Dikkat etseniz hiç böyle korkmadan derisinin altına direkt girdim. Direkt derinin altına girdim. Ve burada yaptığım harcı içine döküyorum. Şimdi devamını dökeceğim. Şöyle bir bakayım. Tamam, biraz daha alır. Şöyle. Hepsini döküp oradan yine kullanabilirim. Tamamdır. Şimdi tavuğun butu zaten lezzetli, yumuşak et. Tavuğun butu hatta kırmızı et. Kırmızı et yani kategorisindedir. Beyaz eti daha çok lezzetsizdir böyle. Çok fazla sevilmez, serttir. Bu harç onun beyaz etini bile lezzetli hale getirecek. Şimdi şu ziyan olmuyor. Elimde kalan ve dibinde kalan bu karıştırma kabının harcı hep her yere yediriyorum böyle. Her yere yedirdim. İçine de yediriyorum. Şöyle hafif tavuğa masaj yapıp o bütün aromayı içine yediriyorum. Şöyle. İçinden çıkan şeyleri de şöyle yanlarına koyun, iyicene yedirin. Kanatlarına yedirin. Ya her yere yesin işte. En çok göğüs yesin çünkü en lezzetsiz yer orası. Orayı lezzetlendirelim. Bence buradaki hikaye oldu. Şimdi hemen şuradan bir eldivenlerimi çıkarayım. Benim diğer yağlı kağıdım da burada. Onu da böyle ayrılmayacak şekilde koyalım. Dediğim gibi bu zor bir yöntem. Yani poşetten daha zor. Hani uğraşıyorsun onu yap bunu yap falan diye. Ama büyük tavuklarda da bu daha iyi oluyor. Çünkü diğerinin şeyi çok uymuyor. Bence tamamdır. Bunu direkt fırına veriyorum.
Şimdi sırada ne var? Bundan kurtulayım. Şu çöpümü buna dökeyim. Şimdi geldik pirinç pilavına. Önce tamam, altını açtım. Şimdi önce pirinci çok iyi yıkayıp çok iyi kurulamanız lazım ki o istediğiniz tam o Türk pilavı kıvamına gelsin. Ne yapıyoruz? Yağımızı eritelim. Yağımızı eritelim. Bunlar benim fazlalığım. Yağ eridikten sonra, hatta eridikten sonra değil şu an. Hemen pirinci atıyorum. Yavaş yavaş kavrulsun. Pirinç yavaş yavaş kavrulsun yağda. Pirinç burada kavrulacak. Tabii ki şu an pirinci attım. Kavrulacak. Bir daha su koyunca içine tuz çekmeyecek. Hemen tuzunu baştan atıyorum. Ya da tam kavrulma anında da atabilirsiniz. Ben unutmayayım diye baştan atıyorum. Yaklaşık 2 su bardağı koydum. <clears throat> Yani 2'ye 3 oran düşünebilirsiniz. Tabii ki sizin kullandığınız pirincin kalitesine, pirincin cinsine göre bu değişir. Ben 2'ye 3 kullanacağım. O zaman havucumla başlayayım. Havuçlu ve bezelyeli bir pilav olacaktı. Ya pirinç biraz sade dikkat ettiyseniz. Çünkü tavukta o kadar çok aroma var ki pirinç onun tamamlayıcısı olacak. Yani pilav onun tamamlayıcısı olacak. İçine sadece bezelye ve havuç yeterli olacaktır. Bunu böyle şey yapıyorum. Ufak küpler oluşturacağım havuçtan. Soyduktan sonra. Uzun havuçları böyle soymak daha rahat oluyor. Yani elde soymaktansa. Böyle büyük uzun havuçlarınız varsa onları böyle tahtada soyabilirsiniz. Bitti. Şöyle alalım. Yani işte o boyutuna bakın. Şöyle bir bakın. Şurası falan iyidir. Şuradan girebiliriz. Buradan da böyle gireriz. Tamam. Diğer parçayı da yapalım. Bunu tam ikiye böleceğim. Önce şunları doğrayayım. Şöyle küpler oluşturacağım. Çok azıcık havucu kavuruyorum. Çok az yani. Sadece böyle terletecek kadar yani. Hafif terletecek kadar ama uzun pişme terleme değil. Kısa bir terleme olacak bu. Şöyle küpler oluşturacağım. Aynı şekilde devam ediyorum. Bunları da doğrayalım.
Bezelye zaten konserve olduğu için yarı pişmiş olarak böyle geliyor. O yüzden önce havuçları atacağım, sonra bezelye atacağım ama pilavın kavurmasını bekliyorum. Pilavın nasıl yani olduğunu anlarsınız. Artık suyunu vereceğinizi nasıl anlarsınız? Şöyle bakarsınız, saydamlaşmış mı? Baktığınız zaman altı görünüyor mu böyle yani o tavanın ya da yaptığınız tencerenin o dibi görünüyor mu? İkinci bir yöntem var. Çok tercih edilmese de. Böyle pirinci elinize alırsınız. Şöyle bir iki parmağınız arasında sıkıştırırsınız. Parmağınız yandı mı? Eğer yandıysa o pirinç okeydir. Yani ona suyunu verebilirsiniz artık. Tabii yani kırmamak lazım. Böyle nazik nazik yapmak lazım. Alttan yukarı, alttan yukarı. Şöyle. Belki bir spatula yapabilirsiniz böyle. Plastik, polietilen bir şeyle. Yine aynı şekilde yapıyorum. Yavaş yavaş kavruluyor. Havuçlarını da atayım. Bir yandan onlar da pişsin. Çok hafif. Yani yavaş yavaş pişiyor. Havuçlar zaten direkt o beyaz pirince çok güzel renk verdi. Ya zaten dediğim gibi yemekte en az 3 renk olmalı. Mesela burada da beyaz bir pirinç var, turuncu bir havuç ve yeşil bezelye. Yani 3 rengi de sağlıyorsunuz. O 3 rengi sağladığınız zaman göz onun lezzetli olduğuna inanmaya başlıyor. Hemen mideye uyarı veriyor. Ya diyorsunuz ki o yemek lezzetli. Tabii ki iştah açıcı renkler oluyor. Yani gidip de siyah bir şey görecek kimsenin canı çekmez herhalde. Bu tarz renklerden bahsediyorum. Birazcık daha kavurup bezelyesini ve suyunu vereceğim. Dediğim gibi 2 su bardağı kullandım. 2'ye 3 oran kullanacağım pirinçte. Normal bir suyla yapacağım. Çünkü zaten tavuk yeterince aromalı. Bir et suyuna, sebze suyuna, tavuk suyuna ihtiyaç duymuyorum. Ama daha böyle hafif, aromatik olmayan bir yemeğin yanında biraz daha böyle hani aromalı bir pilav yapabilirsiniz. Belki sebzesini daha değişik koyabilirsiniz. Belki pırasa koyarsınız, kereviz koyarsınız. Artık ne istiyorsanız iç bir pilav yapabilirsiniz. Ona göre ayarlarsınız. Bence olmak üzere. Hafif şeffaflaştı.
Kokusu da güzel olmaya başladı. O tereyağının kokusu da var ya içinde, tereyağı, o havucun şekeri falan muhteşem koku veriyor şu an pişerken. Pilavım kavruldu. Yani kavrulduğunda yeterli olduğunu düşünüyorum. Şöyle bezelyeleri koyalım. Bunu da kenara aldım. Bunun işi bitti. Böyle devam edelim. Biraz daha karıştırın. En son suyunu verelim. Suyu sıcak su. Ben önceden kaynatmıştım. Sıcak su verirseniz daha iyi olacaktır. Soğuk su verirseniz sıkıntı yaşarsınız. Sıcak soğuk pirinci kırarsınız. Yani bir sürü sıkıntı çıkar. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü kontrast oluşturan üç rengin harika bir ürün ortaya çıktı. Lezzet de bir o kadar iyi olacak ve tavuğun o aromalarının hepsini tamamlayacak. Ben şimdi suyunu veriyorum. Şöyle bakayım. Tamamdır. 3 bardak oldu. Suyunu verdim. Kapağını kapatıyorum. Böyle bir kaynamasını bekleyeceğim. Bir taşın böyle kendini yukarı atacak. Ondan sonra altını kapatacağım. Bir 15 dakika sürecek o süreç. Altını kapattıktan sonra da bir 10 dakika demlendikten sonra pilavımız hazır. Ben şimdi pilavla tavuğu bekleyeceğim. İsterseniz bir ufak ara verelim. Sunumda görüşelim. Evet, tavuğum pişti. Pilavım zaten pişmişti. Muhteşem böyle kokular içinde harika bir sunum oldu. Siz de böyle zengin bir Ramazan sofrası hazırlamak için kullanabilirsiniz. Şu an böyle bütün her yeri sarımsak, tereyağı ve o tavuğun kokusu sarmış durumda. Ben her gün Çekmeköy Web TV'de Ramazan programı yapıyorum. Sizi de bekliyorum. Umarım Ramazanınız iyi geçiyordur. İzlemeye devam edin. Yarın görüşmek üzere.